Şimdi bizler bir proje üretirken belli başlı hedeflerimiz var. Sürdürülebilir olmalı ve atık bir maddeyi kullanmalıyız. Neden? Ee, öbür türlü Birleşmiş Milletler'in aslında sürdürülebilirlik kalkınma hedeflerine uygun olmaz ve üretmiş olduğumuz projenin bir anlamı olmaz bizim kendi görüşümüzle. Ee, aslında takımımızla beraber hem projemiz sürdürülebilir olacak hem de atık maddeleri kullanacak şeklinde bazı hedeflerimiz vardı. Bu bizim ilk projemiz değil. Ee, aslında dördüncü ya da beşinci denememiz. Bizler midye kabuklarını zaten su arıtımında etkili bir rol oynadığını biliyorduk. Ee, bu sayede aslında bizler midye kabuklarını laboratuvar ortamında deney, deneyerek, test ederek bizler e, projemizin su arıtımında kullanabileceğini öğrenmiş olduk. Ee, aslında projemizi laboratuvar ortamında keşfettik diyebiliriz. Kendimiz test ederek, deneyerek aslında bu su arıtımında kullanılabiliyormuş. Ee, aslında sürdürülebilir bir projeymiş. Midye kabuklarını bizler su arıtımında tekrar tekrar kullanabilirmişiz şeklinde deneyerek ve gözlem yaparak öğrendim diyebiliriz. Midye kabuklarının üzerinde gözle görülmeyen nano boyutta gözenekler var. Dedik ki o zaman bizler bunu laboratuvar ortamında deneyelim. Suyu arıtabilir miyiz? Ve arıtabildiğimizi gördük. Aslında bu sayede projemizi keşfetmiş olduk. Suyu arıttığımızı gördük. Aslında bunu bir atık maddeyle arıttığımızı gördük. Bu sayede çeşitli yarışmalara başvurmaya karar verdik ve projemizin çıkış noktası bu oldu.